Merhaba arkadaşlar. Perde yerlerini nasıl kestiğimi göstermek istedim. Şimdi normalde Avrupa'da bunun için böyle Amerika'da da satılan güzel aparatlar var ama çok pahalı onlar. Yani 300-400 dolar civarında. Şimdi ben de şöyle bir sistem yaptım. Şu tahtamda iki tane neodyum mıknatıs var. Bu neodyum mıknatıslar arkadaşlar bunu tutuyor. Burada da stoper olarak kesmek istediğim derinliğe testeremin üzerine bir şey yapıştırdım. Onu böyle tuttuğum zaman arkadaşlar neodyum mıknatıslar cidden çok sağlam tutuyorlar. İki tane yetiyor. Gördüğünüz gibi yere açıyorum. Biraz yavaş oluyor ama olsun, problem değil yani. Biraz bunları ayarlamak zor oluyor. Şöyle ayarlayıp sıkıyorum İşkencemle. Sonra yapıştırdığımız zaman gayet düz, gayet temiz işler çıkarabiliyoruz. Evet, bakıyorum. Evet. Kenardan da bakıyorum. Cidden iş görüyor. Ya yokluklar insanı mucit yapıyor arkadaşlar. Ha olsa çok kolay olur yani. Mesela ben bunu yapacağım zamana 2-3 tane klavye yapar koyarım bir kenara dursun. Ama ona vergi, buna vergi. Süper lüks yatlara vergi yok. Çünkü niye? Onlar temel ihtiyaç. Yatsız bir insan düşünebilir mi yani? Veya tek taş pırlanta yüzük mesela ne kadar güzel olurdu bir tek taş olsaydı burada taşı böyle vurduk mu buradan açardık. Ama cep telefonu neymiş? Lüksmüş. Öyle diyen adamın telefonunu elinden alacaksın. Lüks kullanmasın. Değil mi?
Biraz burada dikkatli olmak lazım tabi. Şimdi o sistemin güzelliği, stoperleri var her yerde, tepesinde falan. Buraya bir dayanıyor o stoperler boşa gidiyor. Burada arkadaşlar el becerisi olması şart. El beceriniz pek yoksa, bu işi pek yapmamışsanız direkt gül klavyenin üzerinde çalışmayın. Gidin bir ağaç alın, onun üzerinde deneyin. Baktığınız oluyor. Oradan devam edin. Hatta gül parçalarını kesin. Çünkü her ağacın kesim direnci, karakteri çok farklı. İşte abanoza tesviye yaparken videolarım var, izlemişsinizdir. Öldüm resmen ya. Çok ilginç bir ağaç, mermer işliyormuşsun gibi bir havası var. Fret yerlerini bulmak için internette bir sürü site ve Android'de uygulama bile var ücretsiz. Kumpasınızla yerleri belirleyebilirsiniz veya bir perde cetveli satın alabilirsiniz yurt dışından. Şimdi biraz derin kesiyorum çünkü bu sahne klasiği olacağı için biraz radyus isteyebilir. Rahat basmak açısından. Çünkü klasik gitar düz. Düz yapacağım herhalde bunu. Bir radyus vermeyeceğim. Gördüğünüz gibi çok güzel kesiyor. Ben bunu arkadaşlar, bu Ikeda olması lazım. Akustik Wood'dan aldım. Gayet memnunum. Normal bir şeyler keserken de ideal kesmek için kullanıyorum. Çok güzel kesiyor. Son perdeyi de keseyim. Sonra başına doğru keseceğim. Birkaç perdem kaldı. Bakın gördüğünüz gibi şöyle tutuyorum. Bu yön vermeme neden oluyor arkadaşlar. Şimdi birçok arkadaşım bir şey izlerken dikkat etmiyor. Sonra ben de öyle yaptım olmadı diyor. Hayır, şimdi mesela bakıyorsun, bakın ben nasıl tutmuşum. Şöyle kolumla beraber hareket ediyor bakın. Böyle tutuyorum bakın. Eğer bunu şöyle tutarsan şöyle bir kayar. Bir kaydı mı da klavye gider zaten. Yeni klavye şey yaparsınız. Moraliniz de bozulur. Bir önceki bölümde bunun işlemesini yapmıştık. Bu bölümde de bunu kesiyoruz. Sonra şu kenarları keseceğiz.
Bizim pasajın gürültüsü bitmez. Arkada umarım gürültüler çok sizi rahatsız etmiyordur. Şimdi bakın. Şöyle hafif sıkıyorum bunu önce. Sonra böyle ayarlıyorum. Evet. Ondan sonra tam sıkıyorum. Zaten bu tutuyor şeyi. Şöyle koyuyorum arkadaşlar. Çekerek kesiyor bu. Çekiyorum. Hızlı yapmak zorunda değilsiniz. Yavaş yavaş yapın. El beceriniz gelişene kadar. Aynı gitar çalmak gibi. Gitar çalarken nasıl etütleri yavaş yapıyoruz. Aslında bunun çok güzel böyle şeyi de satılıyor. Steve Mac'te daire testere böyle fıt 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 yapıyorsun. O inanılmaz iyi bir şey ya. Şimdi YouTube kanalı büyürse katıl butonu <laughs> getiririz. Ondan üyelerimizi. Amerika'da üyemiz var mı ya? Amerika'da üyemiz varsa parasını ben getireyim. Geldiği zaman bana alet getirsin. Çünkü burada bazı şeyler yok. Yani paran olsa da yok. İşte ne kadar kötü bir durumdayız. Ya param var ve yok. YouTube'da da ilginç bir şey var arkadaşlar. Muhtemelen biz zaten para kazanmaya açamayacağız. Çünkü buyurun gelin gelin gençler, ne haber?
Hayırlı işler. Ne haber abi?
Aynen. Videoyu burada kapatalım. İzlemişsinizdir. Bir gençler arkadaşlar geldi. Görüşmek üzere.
Tamam.